Arkadaşlar, Minecraft'ın deney bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar, bu Minecraft'ta deneyler yapacağız. Şöyle hemen bir yer yapalım arkadaşlar. Bakın şey neydi bunun adı? Şu şey var ya arkadaşlar, şu an elimde olan bir şey patlıyor, adı neydi siz söyleyin. Ya anladınız arkadaşlar, zaten adını oradan okumuşsunuzdur. Onları test edeceğiz arkadaşlar. Bakalım hangi bununla, yani şu yumurtayla. Heh, bu. Aa, patlamasaydı daha iyiydi. Abi ya şöyle demir kılıç, diamond kılıç al. Kreatif'te test ediyoruz arkadaşlar. Abi her yere zarar verdik yani yanlışlıkla. İşte onun arkadaşlar test edeceğiz bakalım. Zombi patlatırsa ne veriyor bize zombiden? Ne çıkıyor? Ondan sonra iskelette deneyeceğiz. Ender Baba'da deneyeceğiz. Ama Ender Baba durmaz diye tahmin ediyorum. O beni görmesin, patlar. Zombi hangisiydi ya? Ha, zombi. Bir dakika, bu hangi zombi? Tamam. Aa. Ben hatta şunların içine gireyim de şöyle. Arkadaşlar zombi patlatınca ek bir şey vermiyor, bilginiz olsun. Şimdi Ender Baba'da deneyeceğiz. Ender abi. Arkadaşlar şu an elim uyuştu telefon tutmaktan. Şimdi birkaç tane daha video çektim. Ender amca.
Oğlum ya senin de boyun çok uzun artist şey. Salak ya. Abi boyu hayvan gibi. Boyu 1.40. Abi arkadaşlar çok sınırlı zamanımız var. Hadi patlasanıza. Aa, bunlar hemen. Ne yapıyorsun lan? Aa baban kim senin? Arkadaşlar bu deneyde bir dakika başka şeylere daha bakalım. Şöyle biraz uzaklaşalım da. Şurada deneyelim. Bu sefer canlılara biraz göz atalım arkadaşlar, neler gelmiş. Yeni gelenlerden ben birlikte alıyorum. Yeni gelmesi lazım çünkü bunların. Bu yeni geldi. Bu yeni geldi arkadaşlar. Zaten bu vardı. Bu zaten Creeper. Bunlar zaten vardı arkadaşlar. Nether'a giderseniz. Nether'a gitmenizin malzemeler arkadaşlar altın blok. Diamond. Bir de şu parça diamond nedir? Quartz mı ne öyle onunla geçiyor. Bir de demir bloğu arkadaşlar. Ben bildiğime göre yapayım arkadaşlar. Ben arkadaşımla gitmiştik de Nether'a. O yapmıştı ama. Altın bloğunu alayım. Demiri de alayım. Şimdi altın blokla 1, 2 ne böyle şey yapıyorduk. Dur bir dakika şöyle yapalım. Dur yok. Arkadaşlar yani ben malzemeleri buraya koyayım da. İşte bunlar gerekiyor arkadaşlar. Bunun içine de bir tane diamond gerekiyor. Diamond bulayım hemen. Diamond gerekiyor. Hemen şöyle bir dakika. Diamond'ımızı elimize alalım. Birkaç tane diamond gerekiyor yani. 9 tane mi ne gerekir diye yok. Şey yapalım. Alt yok. Arkadaşlar kaç tane gerektiğini bilmiyorum. Nasıl yapıldığını işte şu malzemelerden oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dilerseniz videomuzu burada sonlandıran videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi. Özellikle de Power Gaming Power kanalına abone olmayı unutmayın. Ve daha çok gelmek istiyorsanız videoyu beğenin. Hoşça kalın.